Efendim, Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi sokağın, ülkenin ekonomik gündemini sürekli ekranlara getiriyoruz, ekranlara taşıyoruz. Pazar yerleri özellikle her kitlede, her kesimin uğrak noktalarından bir tanesi. Herkes kendi semtlerinde, kendi mahallelerinde kurulan semt pazarlarına, pazar arabalarını alarak o haftanın, o ayın, o günlerin neyse ihtiyaçlarını oradan temin etme imkanlarına sahipler. Ama biliyorsunuz çok uzun zamandan beri ekonomik koşulların çok zor geçtiği ülkemizde bir de Rusya-Ukrayna savaşıyla birlikte pandemi süreci derken buradaki pazar ihtiyaçlarını artık pazar arabasıyla gelenler poşetiyle gelip neredeyse birçok alandan birkaç kilo alarak gidiyorlar. Eskiden 5 kilo domates alanlar şimdi 1 kilo domates alıyorlar. Taneyle soğan patates alacak durumu gördük. Yani Antalya üretim merkezi, özellikle meyve ve zepseciliğin ana vatanı, başkenti. Buradan ülkemizin çok alanlarına, çok noktalarına meyve zepse gidiyor. Ama yerinde hala yaz sıcakları tavan yapmış olmasına rağmen hala biz bu fiyat aralığını güncelleyemedik. Biz bu fiyat aralığını hala bu safhada, daha uygun safhada tutamadık. İnsanlar da pazarda hala alışveriş yaparken pazar arabasından çok poşetle, dediğim gibi dün 5 kilo alanlar bugün 1 kilo alarak pazardan gitmiş oluyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Antalya Meyve ve Sebze'nin üretim merkezi.
Doğrudur.
Tarladan pazara gelene kadar 40 el değişen ürünler maalesef 40 taklatarak buraya kadar vatandaşın cebini yakmaya devam ediyor.
Pazara geliyor, pazara geliyor.
Neler söylersiniz?
Üretici domatesi 5 liraya, 10 liraya satıyor. 7 liraya satıyor, 6 liraya satıyor hala. Hal domatesi aracı getiriyor hala. Hal pazarcı 10 liraya satıyor. Pazarcı da pazara çıkıyor 25 liraya, 20 liraya domates satıyor. Bu aracıları durduracaklar.
Bu aracıları kim aradan çıkaracak?
Devlet, ben değil. Devlet çıkaracak. Bunun belediyede görevliler çıkaracak. Ve devlet yetkili, devlet yetkililer çıkaracak abi.
Yetkililer.
Ben çıkaramam, sen çıkaramazsın.
Eskiden millet 5 kilo domates alırdı. 5 kilo salatalık alırdı. Yani 1 kilo domates alıyorsun.
Bir kilo domates alıyor. Bir kilo salatalık alıyor. Bir kilo salatalık alıyor. Bir kilo balcan alıyor.
1 kilo.
Yetmiyor ama yapacak bir şey yok diyorsunuz.
Ne yapacağım? Haftaya kadar getireceğiz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Yapacak bir şey yok. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. İyi pazarlar. Nasıl buluyorsunuz pazarı? Nasıl buldunuz? Fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatlar öyle bir uçmuş ki. 200 lirayla girdim. 200 lira bitti. Daha dolu düzgün bir şey alamadım.
Ne aldık 200 liraya?
200 liraya ne aldım? Güzel bir soru.
Yani kabaca.
Kabaca domates aldım, salatalık aldım.
Ne kadar aldınız domatesi?
Ama 15 lira, 17 lira. Düşünün yani çöpe atılan biber daha önce şu an 15 bin lira. 15 lira. Yazık ya. Millet artık boş çıkıyor pazardan. O dereceye geldik.
Artık pazar arabasıyla gelen fazla yok.
Yok. Yani kimseyi göremiyorsun pazar arabasıyla ne yazık ki.
Peki nasıl yapacağız? Yani tarladan buraya gelene kadar,
Elden ele gelene kadar zaten burada pazardakiler çok mağdur oluyor. Halde her şey çok ucuz ama elden ele geldiği zaman her şey mahvoluyor. O da bize yansıyor zaten. Biz insanlara yansıyor.
yani ne tarlada üreten ne pazarda satan kazanmıyor. Aracılar.
Aracılar kazanıyor zaten.
Yani en son cebi yanan canı yanan da vatandaş oluyor.
Evet, bizler oluyoruz. Ne yazık ki.
Efendim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin.
Pansiyonda kalıyorum ben. Ben pansiyonda kalıyorum tek başıma.
Evet.
Ama bunu aldım. Domates 15 TL kilosu. Biber 12 TL. Bir menemen yapacağım. Yumurta yok.
1 kilogramını 12 liraya aldım.
Aynen. Aynen 12 liraya aldım 1 kilo.
Ya ben 30 lira gördüm de birçok alanda.
1 kilo biberi. O ucuz almışım bak, sevindim şimdi.
Yani seni teselli edeyim yani.
Menemen yapacağım. Artık lüks oldu menemende. Yani bilmiyorum artık.
Menemen zengin yemeği.
Aynen zengin yemeği oldu.
Eskiden fakirin, fukaranın, öğrencinin, pansiyonda yurtta kalanın baş yemeğiydi.
Evet.
Hani ekmek bandırarak karın doyurduğu bir yemekti. Hoş bir menemendi ama zengin yemeği oldu artık.
Artık lüks oldu. Maalesef.
Sadece domates ve biber aldım.
Aynen.
Bugünü böyle kurtarıyor.
Yumurtayı da kolu komşudan. Artık yapacak bir şey yok.
İkram. Yumurta da ikram.
Aynen.
Afiyet olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diyorum. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de pazardasınız. Neler söylersiniz pazar fiyatlarıyla ilgili?
Valla şu an için pazarımız pahalı. Hayat bayağı pahalı. Biraz ucuzlasa aslında yaz geliyor. Her şey biraz fiyatı düşse daha iyi olur. Ekonomi böyle nereye gidecek bilemiyoruz.
Hiç fiyatlarda bir düşme aralığı göremiyoruz.
Şu an için fiyatlar yüksek.
Evet. Ya bugün domates, salatalık, patlıcan, kabak, biber insanların mecburi evine aldığı her haftalık ihtiyaçları.
Evet. Evet.
Hala fiyatlarda düşme yok ya.
Fiyatlarda şu an düşme yok. Bekliyoruz bakalım düşmesini.
Gezdiniz mi, gördünüz mü fiyatları?
Şu an için gezdiğime göre yani pahalı fiyatlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda düşer. Biz de alabildiğimiz kadar alıyoruz, bütçemize kadar. Mecbur idare etmeye çalışıyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Oldu, kolay gelsin, sağ ol.
Sağ olun. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Neler söylersin pazarla ilgili olarak şöyle bir çevrelim sizi.
Vallahi ne bileyim, ateş pahası hiç yetmiyor. 100 kilo alacağım.
Nasıl pazar?
Bir kilo alacağım.
Neler aldınız bugün?
Hiçbir şey. Yeni geldik.
Daha yeni geldik, bir şey almadık.
Sabah da gelsen aynı şekil, akşam da gelsen aynı şekil.
Sabah akşam fark etmiyor yani.
Fark etmiyor. Hı. Emekliyiz hepimiz de. Yani ben değil, eşimin şeyi.
Pazarcılar işini bilir.
Pazarcılar ne biliyor ya? Sanki pazar o şey yapıyor.
Yazın hava sıcaklıklarının artmasında yenebilecek yanına biraz peynir, biraz ekmek, tadına doyum olmaz karpuzun. Şifa, gerçekten şifa. Ama bugünlerde fiyatı cep yakıyor. Yani hala bunun düşmesi gerekiyor. Düşmezse bu şartlarda bu fiyatlara karpuz yemek gerçekten maliyeti ağır olur. Bunu hemen bırakıyoruz altın niyetinde. Altınla yarışıyorlar maşallah. Hemen bir arkadaşımız var, pazarcı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
İsim nedir?
Serdar Akış.
Serdar'cığım, yani hamilesi var, hani aşeriyenleri var,
Evet.
canı çekenler var. Var da var.
Aynen öyle. Var da var dediğin gibi.
Yani şimdi altınla yarışıyor deyim yerindeyse.
Evet.
Yani 15 ila 17 lira sanırım kilogram fiyatı.
Aynen. 17, 18, 15.
Durum nasıl karpuzda? Satış nasıl?
Valla durumlar çok kötü. Yani günde çeyrek sata sata belki 10 tane, belki 15 tane satıyoruz ancak. Milletin evet, milletin alım gücü yok.
Totalde.
Yani bir çeyrek bile 60 lira, 70 lira boyutuna göre değişiyor.
Ya ben mesela az önce şunu tekrar alayım. Bu karpuzun, şu karpuz, elimizdeki karpuzun fiyatı ne kadar tutar?
Yani tutarı totalde 60 lira filan.
Evet. Biraz büyükçe bir dilim. Bunu yemek isterseniz 60-70 TL bandında 60-70 yaş.
Aynen. 60-70 lira arası. Ama lezzet olarak da güzel. Ama milletin tabii ki bu yok İran.
Nerenin karpuzu bu? Adana mı? Adana daha çıkmadı değil mi?
Yok yok yerli daha çıkmadı.
Adana çıksa fiyat ne olur?
Ya şu an yerli çıktı ama biz yerli çok fazla güvenemiyoruz işin açıkçası. Şimdi bir de fiyatlar yüksek olunca millet şeyden istifade ediyorlar yüksek fiyatı diye.
Bu arada ben bunu düşüreyim. Altın gibi maşallah. Yani üstümüze kalmasın. Serdar'cığım fiyat alma. Borçlanmadan gidelim pazardan.
Aynen.
Evet. Yani yerli ne zaman Mayıs'ın ortaları çıkar mı?
Ya bayramdan sonra yerlimiz çıkacak.
Karpuz tezgaha girer mi?
İnşallah Allah'ın izniyle artık yavaş yavaş düşer.
Çıkmasından çok fiyata yansıması
Ya bu sene biraz sıkıntılı. Her yer sıkıntılı zaten. Şimdi mazot biliyorsunuz 22 lira, 23 lira oldu.
arkasına yetişemiyoruz.
Aynen. Geçen sene 7 liraya aldığımız mazot şu an 22 lira, 23 lira. Şu 3 katı.
Yani yerli çıksa ne olur, yabancı çıksa ne olur?
Yani benim söyleyeceğim, yani işin açıkçası Sayın Cumhurbaşkanımız yıllar evvel İlk başbakan olduğu zaman bir simit bir çay hesabı yapmıştı. Şu simitiyle çay hesabını tekrar bir yapsın milleti gözü önünde.
Gözden geçirsin diyorsun yani.
Tabii ki bir gözden geçirsin.
Efendim, meyve ve sebzenin başkenti Antalya'da ve Antalya semt pazarlarında makas aralığı devam ediyor. Makas açık. Yani tüketiciden topraktan pazara gelene kadar olan aracılarla beraber fiyat aralığında çok fazla düşme olmadığını görüyoruz. Yani inşallah mevsim önümüz yaz ve hava sıcaklarının artmasıyla birlikte belki kısmen vatandaşlarımız rahatlar diyeceğiz ama bunun en büyük enstrümanlarından bir tanesi de mazot, akaryakıt ve akaryakıt fiyatlarının bu kadar ucube noktalarının gelmesinin ardından nakliyenin bindiği her meyve sebze tarladan pazara kadar fiyatı ve fiyat makasını aşmış oluyor. Domates 13 lira, 15 lira, salkımı, yeşili, sarısı, mavisi çeşidi çok domateste biliyorsunuz. Bunlar da yani çeride 25 lira, yeşil 20 lira ve normal domates kilogram fiyatı da 13 lira, 14 lira arası tezgahtan tezgaha değişiyor. Salatalık 10 lira, patates 8, 9, 10 lira bandında tezgaha göre değişiyor. 8 ile 10 lira arasında. Soğan 4 TL ve 5,5 TL arasında değişiyor. Limon 4 TL, karnabahar 10 TL, 5 TL arası değişiyor. Yani patlıcan 10 TL, kabak 8 TL, biber kimi tezgahta biberin çeşidine göre 12 liraya da biber var, 30 liraya da biber var. Bu vesileyle pazara gelen pazarcı esnaflarımızın ve pazara gelen tüketicilerimizin Allah yardımcısı olsun diyoruz. Yani umut ediyoruz ve inanıyoruz ki en kısa zamanda fiyat aritmetiğinin değişeceğini inanıyoruz. Mevsimsel hava atmosferine paralel yaz meyve sebzelerinin çıkmasıyla birlikte bu fiyat biraz düşerse vatandaş biraz da nefes almış olur diyoruz. Yani sözün özü şu: Antalya'da meyve ve sebzenin üretim başkenti olan Antalya'da hala pazarlarda, semt pazarlarında insanların en çok uğradığı, ihtiyaçlarını karşıladığı bu alanlarda fiyat maalesef hala tuzlu ve fiyat aralığı hala açık ve vatandaşlar, alanlar artık acil ihtiyaçlarından birer kilo.
Alabilenler birer kilo alıp pazardan evlerine götürüyorlar. İdare edebildikleri kadar, idare edilebildiği kadar, kaç gün idare ediliyorsa o kadar idare ediliyor. Allah bu milletin, bu memleketin, bu insanların yardımcısı olsun diyoruz. Her zaman söylüyoruz, tüketen bir toplumuz. 83-84 milyon tüketen bir toplum olarak. Bu da üreten bir toplum olmadığımız için de fiyatları ciddi şekilde etkiliyor ve başka ülkelere bağımlı hale geliyoruz. Yani örneğin Rusya-Ukrayna savaşında yaşadığımız süreç gibi. Yani Rusya-Ukrayna'da dünyanın tahıl ambarıydı. İşte orada bir savaş çıktı ve oradaki çıkan savaşla beraber bizim de sıkıntılarımız arttı. Başka ülkelere, başka emtialarla bağımlıyız. İşte bu bağımlılıktan kurtulmak için üretmek, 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 üretmek lazım. Dün olduğu gibi nasıl köylü milletin efendisiydi, köylü ve çiftçi bu milletin efendisi haline, efendisi olması haline gelmesi gerekiyor. Bu nedenle üreteceğiz. Ürettikten sonra fiyatları da aşağı çekeceğiz ve rahat, gönül rahatlığıyla tüketeceğiz diyoruz. Antalya'dan selam ve saygılar yolluyoruz efendim.